Merhaba arkadaşlar, yeni bir derste birlikteyiz. Bugün dersimizde Unreal Engine'e devam edeceğiz arkadaşlar. Unreal Engine'de e, tabi yavaş yavaş artık bazı şeyleri kurmaktan bahsetmiştik. E, bu yüzden bir proje yapacağız. Gördüğünüz gibi bir H D R ve içerisine bir araç yerleştireceğiz. Bunu nasıl yaparız? Onunla ilgili detaylı bilgilerden bahsedeceğim. Öncelikle tabi burada Architecture kısmını e, seçelim. E, Games'ten de girebiliriz. Önemli değil ama onun özellikleri yüklendiği için genelde o kısmı istemiyorum. Özellikle blank kısmıyla boş bir sahne isteyeceğim. Next diyorum. İstersek burada kartınız Ray Tracing'i destekliyorsa bu özelliği açabilirsiniz. E, Ray Tracing biliyorsunuz yeni gelen bir özellik. Ben açıyorum yani kartım desteklediği için ama yani disable da yapabilirsiniz. Ben bunu enable yaptım. Buraya e, işte ders diyeyim, yani çok önemli değil. Şuraya açacak projemi ve create proje deyip projenin oluşmasını bekliyoruz. Burada projenin oluşması e, bazen zaman alabiliyor açtığınız projeye göre ama benim çok uzun zaman sürmeyecek. Evet. Şöyle geldi arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak benim buradaki bu özelliklere ihtiyacım yok. Mesela bu zemini sileyim yani. Oyunun başlangıç yeri vesaire. Bunların bir sizin için önemi yoksa şunu bunları silebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Burada öncelikli olarak tabii ki H D R nasıl ekleriz? Şimdi görüyorsunuz bizim burada bir tane e, sun ışığımız var. Aslında onları şuralarda görebiliyoruz bu özellikleri. İşte sun sky falan diyor. E, bunları ekleyebiliyoruz, silebiliyoruz. Sonuçta burada böyle bir kısmımız var. Bir de bizim levels kısmımız var. Levels'ı şuradan açabilirsiniz. Herhangi bir şekilde kapalıysa, görmüyorsanız levels bölümünü açabilirsiniz. Ee, World Outliner bizim bütün şeylerimizin olduğu bölümü aslında gösteriyor bize. İşte eklediğimiz sahnedeki objeleri falan gösteriyor. Öncelikli olarak da burada Lights dediğimiz bir bölüm var. Lights bölümüne girdiğimizde görüyorsunuz ışıklarımız ve H D R Backdrop dediğimiz bir e, özelliğimiz var. H D R Backdrop. H D R Backdrop aslında sahneye e, şöyle atarsanız, yani sahneye de bırakabilirim. Görüyorsunuz, atayım şöyle. Attığımda gördüğünüz gibi e, sahneye H D R ışığımızı eklemiş olduk. Şimdi bazen buralarda dikkat ederseniz, şimdi H D R ışığımı ekledim ama etrafta böyle bir yukarı bakıyorum, aydınlık oluyor, aşağı bakıyorum, karanlık oluyor gibi problemler oluyor. Bu özelliği kapatalım. Bunu Show kısmına geliyorum. Post bakın Processing dediğimiz kısımda Eye Adaptation, yani göz adaptasyonu özelliğini bu şekilde kapatabiliriz. Bu göz adaptasyon özelliği aslında bizim Ee, e, nereye bakarsak ona göre karanlık aydınlık yere göre işte oyunlarda olduğu gibi Unreal Engine'i adapte ediyor. Aynı şekilde buradaki mesela, e, bazı mesela eksponansiyel özelliklerini kaldıralım. Sun Sky kaldırdım. Bunlar gördüğünüz gibi dikkat edin, e, sahnemize etki ediyorlar. O yüzden bu işi bunlar zaten eklenebilecek şeyler. E, sinema kamera aktörüm gerek yok. Şimdi arkadaşlar buraya H D R'ımız geldi. Bu H D R aslında dikkat ederseniz bizim yani Unreal içinde gelen bir H D R bu. E, bunu da yani kaldırayım dersek kaldırırız yani. Şuradaki özellikle mesela bu, e, Projection Center bölgemiz, yani tam orta bölgemiz. Burada bakın bir lens flare'ler bile oluyor hatta. Böyle bir ışığa baktığınızda sanki, e, şey oluşuyormuş gibi oluyor. Aslında şöyle, e, baktığımız zaman bir, e, küre yerleştiğini görüyorsunuz. Bunu biliyorsunuz üç D Max'te de falan çoğu zaman yaptığımız oluyor zaten. Bir anlamda aslında bunu taklit etmiş oluyoruz. Buradaki hazırlanan H D R bizim, e, şeyimize çok uygun. Çoğu H D R zaten bu mantıkta çalışabilir. Şimdi öncelikli olarak H D R'ları nereden indiriyorduk? E, güzel bir sitemiz var bizim biliyorsunuz. H D R Heaven diye. Yani ücretsiz bir H D R sitesiydi. Burada herhangi bir H D R indirebilirim. Mesela şu olabilir. Ee, böyle sanki kuru bir şeyin yolun üstündeymişim gibi. Burada özellikle dört K'yı indireceğim arkadaşlar. Daha yüksek çözünürlüklerde indirebilirsiniz. Ee, ama, e, tabii Unreal Engine gibi bir projenin içerisinde buna çok dikkat etmek lazım. Çünkü çok çabuk, e, boyutları büyüyebilen bir program biliyorsunuz Unreal Engine. Şimdi arkadaşlar burada, e, istersek tabii klasörlü çalışırsak güzel olur. Ben buraya mesela şöyle bir şey diyeyim, H D R diyebilirim. Yani girdim mesela açtım H D R'ımı buraya sürükleyip bırakırsam H D R indirdiğim H D R dosyasını gel-, geldi gördüğünüz gibi. Ee, böyle açtığımda bakarsanız böyle bir flu görürsünüz H D R dosyalarını. Ya da açtığınız bazı kaplama dosyalarını böyle görebilirsiniz. Bunun özelliklerini de şurada e, tabii maksimum şurada size'ı var. Bunu dört bin doksan altı yapayım ya da işte iki bin kırk sekiz yapın. Hani onun görmek istediğiniz büyüklük ölçüsüne göre, ama dört bin doksan altı yeterli gelecektir. Çünkü dört bin doksan altı da çok düşük bir, e, ölçü birimi değil yani programın içerisi için söylüyorum. Bu arada H D R dosyalarınızı sadece, e, herhangi bir şimdi araba yerleştireceğiz diye kullanacaksınız diye bir şey yok. İç mimaride kullanırsınız, dış mimaride kullanırsınız. Yani bir, e, her yerde nasıl normal H D R kullanıyoruz üç D Max'te, Corona ya da V-Ray kullanırken aynı şekilde geçerli. Burada bir özelliğimiz daha var. Bu M I P Gen Settings dedim. Bakın bir netleşti böyle.
Burada da no mip maps, yani ben aslında biraz daha keskin istediğim için bunları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi daha da keskinleşti. Yani şu kenarlarda bir fluluk problemi kalmadı. Bu iki olayı kullanırsak zaten herhangi bir sorunumuz olmayacak. Şimdi benim artık burada kullandığım e, H D R'ım gayet güzel bir H D R oldu. Fluluk yok, problem yok. Bunu şimdi buradaki H D R'ımı atarsam gördüğünüz gibi H D R'ımın tam şöyle işte şu gördüğünüz gibi Projection Center dediğimiz bölümde kaldı. Gerçekten de güzel çekilmiş bir H D R'mış bu arada. Yani dikkat ederseniz tam çekim noktasından baktığım zaman sanki oradaymışım gibi hissediyorum. Yani biraz ileri gideyim. Şöyle tam ortada hani o merkez noktasından bakarsam Projection Center denilen noktadan bakmamız gerekiyor. Bayağı mekandayız yani. Hani şu anda olayın içerisinde gibiyiz. Ee, bu tam istediğim şey aslında. O yüzden artık ben buraya bir obje taşıyabilirim. Yani buraya bir araba koyacağım bu arada. Arabamıza bakacağız. O ışığı yapacağız bu arada. Bakın gayet bizim H D R'daki, e, etkimizi veriyor şu an bize. Bayağı flare veriyor. Bu etkiyi seviyorum. Güzel. Şimdi burada tabii ki, e, biz ne yapıyoruz? Yani bu tam noktadan baktığımda aa oradayım gibi hissediyorum ama ileri geri gittiğim zaman bozulmaları görüyorsunuz. Çünkü bu şu an bizi bir forma sokuyor. E, merkez noktası. Yani tam aslında kamerayı buraya koyup çekmişler bunu. O yüzden oradan bakınca her şeyi düzgün görüyoruz. Kameranın tam çekir açısından baktığımızda ilerlediğimizde bozuluyor. Böyle sahnelerde genelde ne yapıyoruz? Biz zaten kendimiz objelerimizi yerleştirdiğimiz için bu, e, e, gayet kullanılabilir şey oluyor. Yani kendi objelerimizle kullanılabilir oluyor. Sonuçta biz de buraya bir araba, e, Datasmith'le ekleyeceğiz. Şimdi ben Datasmith'le daha önceden export özelliğini anlatmıştım arkadaşlar. Bunu hiç anlatmayacağım bile. O yüzden sadece import olayını anlatacağım. Import olayında da benim masa üstünde aracı zaten açmıştım. Aracımı alıyorum. Bunu arkadaşlar anlatmıştım yine dediğim gibi. Buraya bir klasör oluşturup araç diyebilirim. Hani onun içerisinde bütün dosyaları olsun diye söylüyorum. Burada sadece, e, Static Mesh Options özelliğini biraz artıralım ve import diyelim. Bunları anlattığım için arkadaşlar tekrardan anlatmayacağım. Çünkü başa dönmenin anlamı yok her seferinde. Gördüğünüz gibi dosyalarımız aktarılıyor. Birazdan burada World Outliner kısmında, e, bunları göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi aracımız buralara bir yere geldi. Şöyle bir bulalım önce onu. Neredeymiş diye. Şöyle aracımıza bakalım. Evet, şurada yerin altında falan kaldı herhalde. Onu şöyle bir, evet buradaymış arkadaşlar. Burada özellikle bu parça parça geleceği için bunu, e, buraya alırken şurada seçtiğiniz şeyi, bakın araç gelmiş mesela burada. Araç olarak seçtiğim, e, kısmı, e, kaldırmam lazım. Yoksa o düzgün bir şekilde gelmeyecektir. Burada gördüğünüz gibi, e, zemine gelmesini sağlıyorum. Yani özellikle şey yapmak için şöyle E'ye de basıp arabayı bir çevirelim. Evet.
Şu an aracımız mekanda. Kendi görüyorsunuz matte painting özelliğimiz var ya bizim. Hemen onu yerleştirmiş oldu. Yani otomatikman. Bu arada araç V-Ray'de e, kaplamaları, materyalleri hazırlanmış bir araç arkadaşlar. Bizim bunu ne yapmamız lazım? Aracı burada tabii yine optimize etmemiz gerekiyor materyalleri. Yani işte mesela farlardaki o e, cam materyali etkileri burada tabii çalışmıyor. Problemler görüyoruz burada. Bunları düzelteceğiz. İşte kromlarımızda falan böyle sanki krom gibi durmuyor gibi. Şimdi biraz da onun yüklenmesini de bekliyorum. Şimdi şöyle bir kayıt edelim. İşte onları düzeltmek gerekiyor. Yani biz kendi sahnemize göre e, bütün o etkileri düzeltip e, problem çıkmayacak hale getirmemiz lazım aslında. Ama arabaya baktığım zaman yansımalarımda bir sorun yok. Sadece bazı materyallerim, işte mesela ön camda e, gördüğünüz gibi şuradaki ön camımız şu anda e, şey değil, aktif değil. Bunları da düzelttiğimizde yansıma problemlerini, krom, kromdaki yansıma problemlerini düzelttiğimizde olacak. Plakayı silebilirim. Yani burada herhangi bir şey de kaldırabilirim gördüğünüz gibi. Yani direkt arabanın plakasını attım. Mesela şuradaki plakayı da atabilirim. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi yani H D R aynı sanki render almışız gibi. Yani işte, e, Unreal'ın güzelliği arkadaşlar bu. E, biz şimdi bunu Corona'da, V-Ray'de falan render alıyor olsaydık bayağı basacaktık, bekleyecektik. İşte, e, burada, e, Unreal bize en hızlı çözümü verdiği noktalar bunlar arkadaşlar. Hemen patırt diye, e, modelimizi aktardık ve gördüğünüz gibi aynı şekilde hemen arabamızı da render real time görüyorum. Yani şu anda buraya, e, e, play deyip bir oyun başlangıcı gibi hareket ediyor olsam mesela bayağı, e, dolaşabilirim yani aracın etrafında. Bu da bizim tabii ki, e, şeyler olabiliyor yani bazen böyle sunumlar yapmak isteyebilirsiniz. Başka şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Başka modelleri sunmak isteyebilirsiniz. E, bu şekilde hızlı bir çözümümüz var. Peki ışıkla destek olabilir miyiz? Yani burada bir, e, güneş ışığımız var. Sahneye böyle bir yine modellere etki edebilecek ışıklar etkiyi ekleyebilirsiniz. Yani bir direction light olabilir. Şöyle çevireyim bunu. Gördüğünüz gibi. Hani güneş ışığından daha çok etkilensin diye istersek, e, bu şekilde güçlendirebilirim onu. Tabii biraz daha, e, şu anda şurada falan dursun. Hani tam güneşin geldiği yere, e, koyacağım onu. Şöyle arabanın dibinden bakarsam aa, güzel duruyor. Yani oyunun içerisindeymişiz gibi şu anda zaten.
E, sert duruyor tabii yani etki olarak. Artık hani o güneş ışığımızı, yani buradaki ışığımızı da ayarlayarak falan bunları düşürebiliriz. Yani işte iki diyeyim, beş diyeyim, yani buradaki etkiyi kendimiz işte sekiz güzel. Biraz yere de tabii vurdu ışık e, olarak. E, aracımız güzel duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir şey yerleştirebilirim. Daha devam edebilirim arkadaşlar buna. Yani bir sonraki derste devam edeceğiz. E, bu devam edeceğim şey ne onu da söyleyeyim. Etraftaki tabii modelleri yerleştirme, taş yerleştirme vesaire gibi yeni bir şey, özellik göstereceğim size. Bu derste devam edeceğiz. İlk dersimizde önce environment'ı ve aracı yerleştirmeyi gösterdim size. Daha sonradan design yapmayı, yani hızlı design yapmayı, işte objeleri taşımayı göstereceğim ve minik bir arabanın etrafında dolaştığımız bir oyun yapmış olacağız. Burada da yine materyalleri nasıl düzeltirsiniz, bunlarla ilgili detayları size gösteriyor olacağım. İkinci derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.